Şimdi sen nane yemedin mi?
Ya maymun muz yiyeceksin gel. Biz bunları yenersek var ya. Oo kafanın amına koyun.
Dogfight koyuyorum adınızı, yani it dalaşı.
Taksi lazımdır abi.
Yolla bir taksi yolla, gönlüm eğlensin gezip yollarda. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler.
Pislik yapacağım.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Kardeş benim bir yarrağı yalala. Lan ne var ki la, bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Cement gibi bir kadının damadı olmazdım ya.
Buyurun komiserim. Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?